Merhaba, ben Süleyman Gönül Kırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. YouTube videolarının altına en çok gelen sorulardan bir tanesi de ot adamı, şu karanfili bir anlatır mısınız diye çok fazla mesaj aldım. Ve 6-7 gün karanfille ilgili birçok araştırmayı inceledim. Hayvan deneyleri, bitki deneyleri dahil buna ki in vivo, in vitro deniyor. Hepsini elde ettim. 6-7 dakikalık kısa hap gibi bir sunum yapmaya çalışacağım. Sizi çok farklı bilimsel makalelere boğmadan. Özellikle karanfil ciddi anlamda bizim vücudumuza katkı koyan harika özellikler taşır. Bunlardan hemen 21 tanesini çok hızlı olarak anlatmak istiyorum. Dişiniz ağrıdığı zaman yanınızda bulunduracağınız bir tane karanfil eziyorsunuz. Diş ağrınıza koyduğunuz zaman ojenol maddesi devreye girmekte ve ağrıyı ciddi olarak azalttığını söyleyebilirim. Yine karanfili içtiğiniz siyah çayın içine bir iki tane attığınız zaman yine karanfil fitokimyasalları bütüncül olarak harika düzeyde bağışıklığı artırdığını söyleyebilirim. Yine çayımıza bir tane karanfil attığımız zaman yemek sonrası içilen çayda özellikle hızlı yemek, bazen de bağırsaklarımızda oluşan sorunlara bağlı şişkinliği terpenoidler tarafından çözümlenmekte ve şişkinlik büyük oranda gitmektedir. Yine soğuk algınlığı, üst solunum yolları oluştuğu zaman kaynar bir suya 3-4 tane karanfili koyuyoruz. Ağzımızda gargara yapıyoruz. Geri kalan da içtiğimiz zaman soğuk algınlığımız tanenlerle birlikte büyük oranda çözüldüğünü söyleyebilirim. Yine burun tıkanıklığı, burun akıntısı oluştuğu zaman karanfil yağını kaynamış bir suyun içine 3-4 damla damlatıyoruz. Havluyla üzerini örtüyoruz ve bu havayı teneffüs ettiğimiz zaman flavonoidler büyük oranda bizim yine burun tıkanıklığımızı çözeceklerdir. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Sıcak suyun içine 3-4 tane karanfil atıyoruz. Bu çayı yudum yudum içtiğimiz zaman şeker dalgalanmalarını da yine sönümlediğini söyleyebilirim. Günlük bir fincan karanfilli su, sıcak su bize son derece iyi gelir. Ve sabahları özellikle karanfilli suyu, sıcak suyu sabahları içtiğimiz zaman karaciğeri koruyor ve büyük düzeyde toksinleri atmasına da tanenler yoluyla yardımcı oluyor. İlginç olan olaylardan bir tanesi de Karanfil yağını küçük bir balla karıştırıp yuttuğumuz zaman serbest radikalleri yakalıyor ve yaşlanmış olan hücreleri temizliyor. Yeni hücrelerin oluşmasına katkı koyuyor. Bunu da özellikle belirtmiş olayım. Ciltle ilgili bir sorunuz olduğu zaman, yani sivilce, akne, bu durumda 5 damla Hindistan cevizi yağı, 1 damla karanfil yağını karıştırıyoruz. Pamukla dıştan cildimize sivilce ve akne noktalarına temas ettiğimiz zaman sivilce ve aknelerimizin kaybolduğunu göreceğiz. Bu anlamda gerçekten harika düzeyde bir baharat diyebilirim. Özellikle yapılan çalışmadan bir tanesi de karanfil çayı veya baharat olarak öğütülüp kullanıldığı zaman kanser önleyici özelliğinin de ortaya çıktığı araştırmalar okudum. Bu da son derece güzel. En azından şunu da söyleyebilirim. Bir baş ağrınız olduğu zaman yine karanfil yağını şakaklarınıza özellikle sürdüğünüz zaman baş ağrısını çok hızlı olarak geçirdiğini söyleyebilirim. Bazen çok farklı anlamda farklı yemeklere davet ediliriz. Bazen yemeklerin içinde neler olduğunu biz de bilmeyiz. Çok farklı baharat, sarımsak ya da soğanla ilgili salataya da eklenmiş olabilir. Bu durumda ağzımızın kokmaması için yanınızda bulunduracağınız bir iki tane karanfili azı dişinizin arasına koyup çiğnediğiniz zaman hızlıca nefesinizi tazeleyip soğan, sarımsak ve baharat kokusunu aldığında söyleyebilirim. Karanfil yağının bir özelliği de özellikle çok ağır yürüyüşlerde, antrenmanlarda veya kasla ilgili ağrılarda ağrı noktalarına sürdüğünüz zaman terpenoidler bu ağrıyı büyük oranda aldığını söyleyebilirim. Yine midenizle ilgili küçük ya da orta ölçekli ülser oluştuğu zaman karanfil çayını içtiğiniz zaman günlük bir fincan midenizi yatıştırdığını ve en azından yanmanın daha da düşük boyutlara ulaştığını göreceksiniz. Ve karanfil çayı aynı zamanda tansiyonu dengelemede de başarılı olduğunu söyleyebilirim. Karanfil özellikle tarçınla birlikte demlendiği zaman metabolizmayı hızlandırmakta ve kilo kaybına da yardımcı olmaktadır. Bir iki tane karanfili ezip yoğurtla beraber yediğimiz zaman kemik sağlığına güzel bir katkı koymaktadır. Karanfil çayı aynı zamanda stresi de sönümlendiği ve bu anlamda bize yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Bazı bölgelerde özellikle dere, ırmak ve bataklık göllere yakın seyahat ettiğimiz veya evimizin o noktalarda bulunduğu durumlarda karanfil yağını bedenimize ya da kumaşımıza sürdüğümüz zaman sineklerin bize yaklaşmadığını fark edeceksiniz. Ve yapılan bir çalışma da ilginç. Sınav öncesi bazı öğrencilerin bir iki tane karanfili ağzında ezip sınava girdikleri zaman düşünce ve konsantrasyonu karanfilin desteklediği yine yapılan çalışmalarda gösterilmiş.
Bazen yaşımız ilerlediği zaman eklemlerimiz vücudumuza yetişemeyebiliyor. Bu durumda eklemlerimizde oluşacak bir ağrı oluştuğu zaman karanfil yağı ile masaj yaptığımız zaman ağrılarımızın büyük oranda dindiğini göreceksiniz. Peki Hipokrat ne der bilir? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adamı kanalını lütfen takip edin. Bildirimlerinizi açın. YouTube algoritması tamamen değişti. Abone olsanız bile ziliniz açık olmadığı zaman bu harika videolar size maalesef ulaşmıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.